Selam arkadaşlar. Sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride güncel konuları, konuşulması gereken önemli konuları ele alacağız ve aklınızdaki soruları gidermeye çalışacağız. O zaman ilk bölüme başlayalım. Damla abla, şimdi biz geçen haftalarda bayramdan çıktık ve ben bayramdayken böyle işte bütün aile toplanmış otururken böyle etrafı izledim, tamam mı? Sonra baktım, dedim ki ya ne kadar güzel bir hayatım var aslında diye düşündüm. Sonra böyle hep tefekkür etmeye başladım o işte 3-4 gün boyunca. Yani şunu fark ettim. Hepimizin hayatında hep kötü şeylere odaklanılmış bir perspektif var. Yani hayatımızda hiç güzel şeyleri görmüyoruz. Hani bu yıla başlarken ben şükür kavanozu yapmıştım ya. Hani gerçekten mesela 365 gün varsa 5 günü kötü geçtiği için o yılı kötü damgalıyorsun. Veya işte çok güzel bir gün geçirmişken sadece aldığın bir kötü haberle o günün çok kötü hatırlamana sebep oluyorsun. Yani aslında bizim hayatımızda bir şeyleri kötü gösteren ya da bir şeylerin böyle kötü olması sebep olan bizim düşüncelerimiz. Çünkü şu an biliyorsun Gazze her gün bombalanmaya devam ediyor. Ve oradaki insanlar bir kere bile ben şey dediğini duymadım. Yani işte Allah bize haşa niye bunu yapıyor veya işte biz niye bunu yaşıyoruz demiyorlar. Aksine yani o hallerine bile şükredip o hallerini güzelleştirmeye çalışıyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? En ufak bir olayda hayata küsüyoruz. Ya da en ufak bir olayda hemen işte bu ne biçim hayat deyip hayata isyan edebiliyoruz. Yani gerçekten o kadar şükürsüzüz ki. O yüzden ben yani bu konuyu düşündüğüm için bundan bahsetmek istedim bu bölüm. Eğer sen de istersen.
Ben de bunu son zamanlarda kendimde fark ettim. Bir baktım böyle bazı zamanlar öyle bir psikolojiye giriyorum ki işte şu eskidi, bir sürü ihtiyacım var, şunu da almam lazım. İşte evimdeki bazı şeyler böyle mutfak eşyaları vesaire gözüme kötü görünüyor, tamam mı? Bununla yemek yapamıyorum, şu olmuyor, bu olmuyor. Şöyle bir durdum, gerçekten böyle 1-2 hafta böyle geçti biliyor musun Yağmur? Ve bundan şöyle çıktım. Dedim ki yemek yapabildiğin işte eşyaların var ya da ne bileyim yiyecekler var. Sıcacık bir evin var, farkında mısın? Yani o nimet noktasında daha aşağıda olan, dediğin gibi işte Gazze'deki, yani bir yudum suya muhtaç o insanlar değil mi? Belki günlerdir, aylardır, hatta 2 yıldır belki boğazından doğru düzgün hiçbir şey geçmedi. Ama ben sadece olmayana odaklandığım için veya biz hani genel olarak resmen insan böyle mutsuzluğa, işte şikayete, bunların hepsi beraberinde geliyor ve iğrenç bir psikolojiye düşüyorsun. Hiçbir şey yetmiyor. Hatta işte bu sefer insanları kendinle kıyaslamaya başlıyorsun. Aslında kanaat edebildiğinde zaten hani o şükrün mikyası kanaattir diyor ya Üstad. Biraz sonra birkaç yer okuyacağız onunla alakalı. Elindekine odaklandığında, sahip olduğunu gördüğünde çok daha mutlu, çok daha böyle iyi bir psikolojiye sahip olabiliyorsun. Yani hepimizin böyle zamanları olabiliyor. Eminim hani izleyenlerin de aklına gelmiştir. Aa evet ben de şundan şikayet ediyorum diye. İlla ki beğenebileceğin, illaki memnun olabileceğin bir şeyler var. Kesinlikle O memnuniyet halini kazanabilecek olan yine kendimiziz. Bunu da ancak şükürle sağlayabiliriz. Yani ben kendim bunun içinden böyle çıktım ve ne zaman o psikolojiye girecek olsam hep elimde olan şeylere bakmaya çalışıyorum. Elhamdülillah diyorum ya. Allah bir sürü şey vermiş. Ne kadar çok şeye sahibim. Mesela sen de hani o aydınlanmayı yaşamışsın ya, ne kadar güzel bir hayatım var diye. Hepimizin aslında böyle yapması gerekiyor. Yoksa en ufak bir şeyde insan yıkılır, psikolojisi bozulur. Eğer o bardağın dolu tarafını göremezsen. Ama işte bunu da kendimizde geliştirmemiz gerekiyor. Gazze zaten bunun için en büyük örneklerden birisi.
Şimdi ben bu meseleyi araştırırken aslında şükürün hayatımızın çok temel bir konusu olduğunu fark ettim. Yani bizim hayatımızda şükretmek çok böyle yüzeysel gibi görünüyor ya da işte klasik bir şeymiş gibi görünüyor ama halbuki böyle gerçekten hani özellikle de Müslüman olan birinin şükür kavramını hayatın içine alması gerekiyormuş. Yani ana merkezin olması gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Aslında fark etmeden bu şükürsüzlüğümüzle veya şükürle çoğu kişi şirke düşebiliyor, biliyor musun? Tamamıyla şükürle yani. Zaten üstadın bir cümlesi var. Hani ileride belki söylerim. Yani biz ne biliyoruz? İşte Allah bütün günahları affedebiliyor ama o af kapısını kapattığı tek bir kapı var. O da ne? Şirk konusu. Şirk yani. Çünkü şirk dediğimiz şey ne? Allah'la aramıza perde koymak. O perdelerle işimizi halletmeye çalışmak. Diğer türlü bakıldığında Allah'ın bize verdiği her şey iyi veya kötü, hani zahirde anlatıyorum. Bazı şeyler var, musibet gibi şeyler değil mi? Veya diğer şeyler. Hakikatte hepsi güzel ama biz zahirde baktığımızda bu hallerin çoğunu Allah'tan değil de perdelerden bilmek. Yani aslında şirk oluyor. Atıyorum işte Allah'a şükretmen gerekirken sana işte o parayı verene şükrediyorsun. Ona teşekkür ediyorsun. O zaman şöyle bir duruma düşüyor. O zaman başın sıkıştığında da git o sana parayı verenden yardım iste veya ondan affetmesini iste oluyormuş. O yüzden şirke düşüyormuş. Bu yüzden hani herkesin bu tevhid dersini alması lazım. O tevhid dersi dediğimizde aslında şükür olmuş oluyor. Çünkü bir insan zaten şükrettiğinde, o şükürü kendi hayatına oturduğunda tevhidi tamamen kendine içine almış oluyor yani.
Yani şükür o zaman tamamen imanla alakalı bir şey değil mi? Zaten bunun en büyük örneğini biz Gazze'de görüyoruz. Bu da o imanın ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Yani bir insanda iman sağlamsa şükür de onun devamında geliyor. Veya gerçekten şükredebiliyorsa imanı da o derece sağlam oluyor. Hatta bununla alakalı dündü galiba gruba birisi atmıştı bizim gruba, işte yine Gazze'li bir kadın konuşuyordu. Gerçekten hayranlıkla izledim biliyor musun? Baksana.
على الهواء كل العالم يتفرج علينا، احنا مش فرجه، احنا اشرف شعب في العالم. اقلها طفل فلسطيني بس واكبر حاكم عربي، بدناش حد يصورنا، احنا الله معانا. كل العالم مع اليهود لكن احنا الله معانا. كل ابواب انفتحت لبني صهيون وسكرت قبال الفلسطينية، لكن باب الله معانا. النصر إلنا، النصر إلنا، بدناش اي واحد يعطف علينا، معانا الله. والله قال في Quran: لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Baksana.
Yani tamamen bir imanın göstergesi bence. Hiçbir şikayet vesaire bir şey göremiyorsun.
Şimdi Gazze bence zaten bütün dünyaya şükrü öyle bir anlattı ve gösterdi ki bence herkes bu olaylardan sonra kendini biraz sorgulayıp hayatını düzeltmeye çalışmıştır. Yani gerçekten insan olan, merhameti olan, düşünen bir insan bunu fark edebilir. Gerçekten bu şirk perdelerini yırtmaya başlayınca, yani gerçek hakikati görmeye başlayınca insan nimetlerin kimden geldiğini anlamaya başlıyor. Mesela Gazze'dekiler gibi. Hani o videoda diyor ya, hani hiç kimse bizim yanımızda değil ama bizim yanımızda Allah var. Hani o yüzden zaten biz kazandık diyor. Aynı o şekilde. Burada hani herkese bir ümit de olur belki. Hani sonuç bizim elimizde olan bir şey değil. Biz sonuçla mükellef değiliz. Biz sadece başlangıcı yapmakla mükellef. Yani bir şey iste ve gerisini Allah'a bırak. Zaten buraya tevekkül devreye giriyor. Onu hayatına oturttuğun anda bir şey oldu mu olmadı mı? Hani ne üzülüyorsun ne seviniyorsun. Öyle oluyor yani.
Tabii burada yanlış anlaşılmasın. Hani sadece iste, sonra sana gelmesini bekle de diyemeyiz. Sebepleri de yerine getirmen gerekiyor. Yani hem istemekten hem de o süreçten sorumlusun. Ama sonucu tabii ki de Allah'a bırakman gerekiyor. Tevekkül etmen gerekiyor ve sonuç ne olursa ona da razı olman gerekiyor.
Her şeyin kapısı şükürle başlıyor. Yani o namazın da kapısı şükürle başlıyor. Tesettürün de, diğer şeylerin de. Yani her zaman o gözle baktığında kötünün de bu arada şükrünü yapabilmek lazım. Başına gelen kötü şey de. Çünkü Allah kim bilirse neden korudu? Yani bunu görmek lazım. Bunu gördüğünde de zaten o bütün içindeki meseleyi hallediyorsun.
Risale-i Nur'da da tam senin anlattığını açıklayan bir cümle geçiyor. Şöyle, netice-i hilkat alemin en mühimmi şükürdür diyor. Yani alemin yaratılışının en büyük neticesi, en büyük sebebi şükürdür. Devamında şu paragrafı da okuyalım istersen. Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Yani Allah'ın bizden istediği en önemli iş şükür. Hani şu kainata geliş sebeplerimizden en önemlisi belki de. Furkan-ı Hakim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder. Yani Kur'an-ı Kerim'de gayet önemli bir şekilde vurgulayarak bizi şükre davet ediyor. Ve şükür etmemekliği, yani şükretmemeyi, nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip, hatta Rahman suresinde sürekli tekrar eden bir şey var ya, febi'yi alâi rabbikümâ tükezziben, yani Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz diye bir ayet var ya, fermanı ile Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette 31 defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Bu sadece yediğimiz içtiğimiz şeylerde değil. Senin duyguların, latifelerin, ruhun, vicdanın, değil mi? Her şey bir şükür sebebi. Hatta Şükür Risalesi'nde çok sevdiğim bir şey daha var. Diyor ki mesela atıyorum hastalandın, tamam mı? Ama sağlık nimetini bir kez dahi olsa tattın mı? Tattın. O zaman onun şükrünü yapman gerekiyor. Yani sağlıklı olduğun zamanlar daha fazla.
Bir keresinde şunun farkına varmıştım.
Mesela hani hastalıkların şükrünü yapıyoruz ya ama hasta değilken yaptığımız şeylerin de şükrünü yapıyoruz. Mesela bir örnek vereceğim, anlayacaksın şimdi. Kaç kere yutkunduğun için şükrettin? Sorunsuz bir şekilde yutkunuyorum ama hiç yutkunduğum için Allah'ım sana şükürler olsun dememiştim. Ne zaman dedim onu? Hani boğazlarım nefes alamayacak kadar şişti, dedim ki ben yutkunmak istiyorum diye ağlamıştım.
Mesela şu an sahip olduğum nimetlere şükretmem gerekiyor ya, geçmişte Allah'ın bana verdiği ve şükrünü yapamadığım nimetlerin de şükrünün kazasını yapmam gerekiyor. Gaflet dönemi oluyor ya insanın. Hiçbir şekilde fark edemiyorsun ya, bu nimet Allah'tan geldi diyemiyorsun ya, bu bir imtihan bile olsa. Onların dahi nasıl kılmadığın namazın kazasını yapıyorsan yapmadığın şükürlerin de kazasını yapıp şükretmen gerekiyor. Yani bizim aslında her an şükür halinde olmamız gerekiyor. Şöyle de bir durum var. İnsan şükrederken sahip olduğu o nimetten ziyade nimeti vereni düşünüp daha çok lezzet alabiliyor, değil mi? En sevdiğim meyve muz mesela, değil mi? Ben muzu çok seviyorum. O muzu yerken muzdan aldığım lezzet bir yana, muzu vereni düşünüyorum mesela. Allah'ım sen bunu ne güzel yapmışsın ya. Yani o kadar mesela işte onun o kıvamı, tadı, kokusu, her şey o kadar güzel ki ruhun onu vereni tefekkür ettiğinde 1000 tane lezzet alıyor. Ben şükretmeyi böyle bir zırh gibi görüyorum. Sanki insan o elhamdülillah kelimesiyle bütün zorlukların karşısında daha güçlü durabilir gibi geliyor. Hatta bununla alakalı tamamen elhamdülillah kelimesini anlattığı bir bölüm var Şükür Risalesi'nde. Bunun tamamını okumak isterdim ama mutlaka siz okuyun arkadaşlar. Hani işte Gazze'deki olaylar ya da işte bu şükür vesaire, bunları imanla bağladık ya. Burada aslında tamamen insana elhamdülillah dedirtecek o iman kuvvetinden bahsediyor. Yani bizim hangi olayı yaşarsak yaşayalım önünde durup da elhamdülillah ya, hani Rabbime hamdolsun, bu ondan geldi diyebiliyorsak gerçekten de o iman bizim için en büyük dayanak noktası oluyor, en büyük yardım noktası oluyor ve hiç ümitsizliğe düşmüyorsun. Kendini böyle güçsüz, çaresiz, işte psikolojim bozuldu falan o modlara girmiyorsun.
Ya hani başımıza bir şey gelince hemen hani öldüm bittim moduna geçiyoruz. Psikolojimiz bozuluyor. Hayata eski gözle bakamıyorsun. Hayat enerjini kaybediyorsun ya. Ben de bir tane tweet görmüştüm. Gazze'deki bir kız tweet atmış böyle enkazların arasında. Elinde kahve bardağıyla böyle gayet mutlu bir şekilde. Hani şöyle bir fotoğraf var. Belki siz de görmüşsünüzdür. Dedik ya, iman öyle bir şey ki nerede olursan ol hiçbir zaman ümidini kaybetmiyorsun. Çünkü hani biliyorsun ki mesele mekan, yer, zaman değil. Mesele tamamıyla Allah'a olan güvenin, Allah'a olan o şükrün yani.
İmanın istinat ve istimdat noktalarını havi olmasından elhamdülillah demesi iktiza eder. İman bir insan için nedir? Hem istinat noktasıdır, yani bir dayanak noktasıdır. Zorluklara karşı en güçlü dayanağı imandır insanın. İşte zengin bir tanıdığı değil, işte annesi babası değil. Onu En çok tutabilecek olan imandır ve aynı zamanda da istimdat noktasıdır. Yani bir yardım noktasıdır diyor. Ve bunun sonucunda da böyle bir imanın sonucunda da elhamdülillah kelimesi ortaya çıkar. Diyor ki evet, nev-i beşer acizi ve düşmanların kesreti dolayısıyla dayanacak bir noktayı istinada muhtaçtır. Tamamen Gazze'yi anlatıyor ama orada bariz bir şekilde biz düşmanı görüyoruz, değil mi? Zalim görüyoruz. Ama her insan kendi küçük dünyasında bunu düşünebilir. Hepimizin manevi olarak, maddi olarak düşmanları var mı? Var. Savaştığımız bir şeyler var mı? İçimizde verdiğimiz bir mücadele, bir fırtına var mı? Var. O zaman bu hepimizi ilgilendiriyor. Diyor ki düşmanlarını def için o noktayı iltica etsin. Ve keza kesreti hacet, yani ihtiyaçlarının fazlalığı ve şiddeti fakr, yani fakirliğinin şiddeti dolayısıyla da istimdat edecek, yani ihtiyaçların çok, acizliğin, fakirliğin zirvede, o zaman aynı zamanda bir de istimdat, yani bir yardım eline ihtiyacın var. Bir nokta istimdada muhtaçtır ki onun yardımı ile ihtiyaçlarını defetsin. Bizim hem bir dayanak noktasına hem de bir yardım noktasına ihtiyacımız var. Ey insan! Senin nokta-i istinadın ancak ve ancak Allah'a olan imandır. Ruhuna, vicdanına nokta-i istimdat ise ancak ahirete olan imandır. Binaenaleyh bu her iki noktadan haberi olmayan bir insanın kalbi, ruhu tevahhuş eder. Yani vahşet içinde kalır. Bir insanın ahirete imanı yoksa o zulmün karşısında dimdik durabilir mi? Duramaz, değil mi? Allah'a imanı yoksa, ondan geldiğini bilmiyorsa yıkılır gider. Bedeni ayakta olsa bile ruhu çöker yani. Vicdanı daima muazzeb olur. Yani azap içinde kalır. Lakin birinci noktaya istinat ve ikincisinden istimdat eden adam kalben ve ruhen pek çok zevk ve lezzetleri, ünsiyetleri hisseder ki hem müteselli hem vicdanı mutmain olur. Yani yaşadığın zorluklar karşısında kalbini, ruhunu rahatlatacak olan, sana teselli verecek olan en büyük şey o iman ve ahiret inancı ve bu da ancak şükürle oluyor. Sana elhamdülillah dedirten bir imanın var mı? Hani mesela bahsettik ya, işte şükretmeliyiz, başımıza gelen musibetlere karşı işte elhamdülillah demeliyiz. Ben şunu sorarım. Nasıl yapacağım bunu, değil mi? İnsan sadece dille değil, kalben de o elhamdülillah kelimesini hissetmek gerekiyor. İşte bunu da ancak o imanı sağlamlaştırarak elde edebiliriz. Her şey bittikten sonra işte isyan etmişsin, benim başıma bunlar niye geldi diye bir sürü şey söylemişsin. Sonra neyse ya şükür hamdolsun bu halimize. Bu değil. İlk anda bunu söylemen gerekiyor. Ve böyle güçlü bir duruş için de Kesinlikle önce iman ve o ahiret inancı lazım. Biz yine aynı şekilde şükretmek istiyorsak, hakiki manada elhamdülillah demek istiyorsak o iman gözlüğünü gözümüze takıp ya ben bu olayı yaşadıysam bunda muhakkak bir hikmet olmalı. Yani o şeffaflığı yakalamak gerekiyor. Bunun arkasında ne var? Ben göremiyorum. Belki o an benim gözümdeki perde mat, hani kalın bir perde. Ama o perdenin arkasında onu yöneten biri var. Onu gönderen biri var. Her şey onun idaresinde ya. Bütün sebepleri o gerçekleştiriyor. O müsaade ediyor. O yüzden muhakkak vardır bir bildiği diyebilmek gerekiyor. Temel olarak şöyle özetleyebiliriz yani bu bölümü. İnsana elhamdülillah dedirten veya şirke sürükleyebilecek olan şey tamamen iman oluyor. O imanı kuvvetlendirdiğimizde elhamdülillah da şükür de inşallah arkasından gelecek.